Başladı, başladı Kemal, başladı, başladı. Görüşürüz bu arada hocam.
Bacılar görüşürüz. Teşekkür ediyorum. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
ıstırırım.
Yerim. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas ve like atmayı da unutma. Şimdi şöyle bir şey var. Yayıncı olmak isteyen arkadaşlar varsa koltuktan düşme kesinlikle yayınların herhangi bir yerinde yapılması gerekiyor yani. Bunu söyleyeyim. Koltuktan düşmemiş herhangi bir yayıncı benim için hala bir yayıncı değildir. Ben de henüz düşemedim. Güzel bir R P çatısı altına uyduracağım. Ben bir gün açacağım kendimi koltuktan.
A few moments later.
Koltuk çok Farklı bir model oldu anasını s**eyim ya.
kaplı yer değil ya. Koltuk bir sağa yatırıyor bir sola yatırıyor.
Ne oldu lan? Çağrı. Ben ne dedim?
Hello YouTube.
Kendine otur.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben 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 bel fıtığı gırtlatması yapıyorum. Bel fıtığı olanlar için gösterdim. Alternatif.
Aynı oğlum.
Yavru at da var, yavru at, yavru at.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas atı. Lan ne yaptın? Oğlum çevirecektik onu, E'ye bas dedim sana, E'ye bas dedim. Lan niye öldürdün sen?
Aa oğlum bu Kenan'ın emcüklediği yer gitgide bir şey oldu buraya ya.
Harbi ama bir şeyler sürüp böyle çevirip mevirip almışlardı ben bana.
Yok, hiçbir şey Hiçbir şey yok.
Şey sıvı sabun biliyorum ben de. Sıvı sabun döküyorsun etrafına, cımbızla çekiyorsun diye biliyorum. Yavaşça kayganlaşıyor ya o.
Hayır bak sabunun ortasını deliyorsun. Ondan sonra ucu yanmasın diye. <laughs>
Ben bir şey soracağım. Evet. Sen dedin ya sabunun ortasını deliyoruz ya. Kene minnacık şey nasıl oluyor?
Sabunun ortasını deliyorsun. Keneyi böyle içine alacak şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı. Böyle ona şey yapınca kene sürtünmeden dolayı büyüyor. Büyüdüğü zaman da...
Hayır, sen onu yanlış biliyorsun.
Hayır.
Kayganlaşıyor, kendisi oradan çıkıyor. Ay yine ben de...
Fulya abla yattım arkadaşlar. Bence bu konuya son verelim. Yazıktır, günahtır, yapmayalım bakın.
Ananın ama ama ya.
Kanka çok özür dilerim. Kanka ne dinliyorsun?
İmkanların sınırlarını görebilmen için imkansızı denemen gerekiyor.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü. Ananı avr ananı sik.
Tamam. Bas konuş yapma. Bas konuş yapma. Bas konuş.
Bas konuştaydı senin Kemal, o yüzden.
Oyundan geliyor mu şu an sesim? Dur dur. Oyundan geliyor mu?
Sen benimle kafa tutabileceğini mi sandın yeğenim?
La oğlum tüh, amına çaktım. Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek. Allah'ım.
Bilmeyenler varsa Muhammed'in mesleğini, Muhammed Semaver.
Okay.
Ee, ben de şaşırmıştım ilk başta öğrendiğimde, yani ön yargı yapmak gibi olmasın da böyle hani kafamda oturtamamıştım hani benim yayın tarzım. Semaver değil miydi? Oğlum ben hep karıştırıyorum ya. Hangisi çay veren de hangisi? Ben hep karıştırıyorum yani biri piknik tüpü.
Merhaba Eray.
Ee, ses az geliyor. Şeyi kapatsana, şarkıyı kapatsanız abi.
Heyecanlandım ya. Aşk.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok. Neden?
Sana, sana aşığım onda.
Mesaj atan yok ki.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Ben düşüyorum ya.
Çok yanlış bir karar.
Hayır, sanırım aptal salak seviyorum.
Allah Allah, ben niye aptal salak oldum ya? Ben niye aptallığımı aptallığımı gördünüz ya? Çok ayıp.
Ayıp yatakta olur, geçelim istiyorsan.
Hey.
Terbiyesizlik oluyor ama şu an bak. Bak terbiyesizlik oluyor.
otuz bir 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 eee otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir. Özür dilerim. Bununla ilgili kararı ne bu? Abla senin e, taşahını yerim. Abla senin senin. <laughs> Abi böyle ne yani, yemeyeyim mi?
Bu sefer zihin gücümle Bahadır'ı nasıl çağırıyorum biliyor musunuz? Japone! Buraya gelmen lazım. Bahadır! Geliyor geliyor. Bahadır!
Hayır hayır hayır. Çok iyi olmaz mıydı ama bir şey diyeceğim.
Evet, yayında haber olmuş. İki hafta önce duyurmuştum ama. Yayında haber olduğu için çok hırslı amına koyayım.
Hayır, nefretle yani boğazını sıkabilir her an, anladın mı?
Adam seni gırtlaklıyor.
Şu anda taciz ediliyorum.
Pov pov. Gırtlak.
Ben bunu seçmemiz yani.
Şu an boğazımı sıkıyor ve gözlerime nefretle bakıyor.
Evet yani.
Ya abi onu yapamam ki şu an. Oldu mu lan?
Magic! Nasıl yani? Magical!
Oo, görüşürüz reis.
Oo.
Eyvallah, eyvallah. Lan mal lan lan dur dur dur.
İki tekerde tutturdum lan.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ne oluyor?
Alo. Alo.
Binerim. Oradan otobüse binerim. Oradan otobüse binerim. Amına kodumun oğlu seni.
Oğlum beni delirtmeyin. Bak kapatın mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat. Mikrofonu kapat.
Lan sen bana niye söylüyorsun? Ben sana söylemedim.
Ben, ben sana mı söyledim? Orospu çocuğu.
Ben sana söylemedim.
Oğlum.
Biz bu programa on milyon para verdik. Çalış bir bu.
Bari Türkçe kitabına verseydin on milyon konuşurdun amına koyayım.
Sen de babana söyleseydin tohumunu uzun ataydı piç bu.
Bir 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 bir.
Ona bir, ona bir.
Sen niye teksin?
Gidiyorum. Böyle alıştık artık ya.
Güzel yer. Çünkü neden biliyor musun? Buradaki izleyicilerin beni çok güldürüyorlar. Kalitesi çok yüksek. Mizah kalitesi aşırı yüksek yani.
Bana gün içinde sürekli <laughs> Mehtap söylüyor zaten. Ya senin kitlen gerçekten çok zeki piçler falan. Aşkım piçler dedim.
Piç falan dedim mi? Ya sen ne kadar...
Ben de onlar öyledir, onlar öyledir.
Ne kadar ayıp.
Komik çocuklar ama.
Ben yemin ediyorum.
Zeki çocuk, Var.
Bak Şimdi
tabiri güzel.
gayet hoştu.
Ee, size terlik e, <laughs> verebilirim ancak şöyle bir şey. Kaç numara giyiyorsunuz? kırk numara giyiyorum. kırk numara. Ee, yeni erkek terliği var sadece o numarada. Sonra çıkar mı acaba? O numara.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum.
Allah Allah.
Batuhan'ı yiyorum, Batuhan'ı yiyorum, Mete'yi de sikiyorum, Mete'yi de sikiyorum, Mete'yi de sikiyorum, Samet'i de bitiyorum.